Uh. Kızım dur. Mısır ekmeğine o kadar su konur mu?
Aferin, aferin.
Bak delirteceksin beni. Yoğurt konmaz, süt konur ona.
Ha süt koy, süt koy.
He.
Bana bak, akşama yetişecek değil mi? Oğlanı rezil etmeyelim konuklarına.
Vallahi yetişecek inşallah.
Hanımım susam bitti.
Ee, çörek otu koy o zaman kızım.
Çörek otu koy.
He.
He, he. Ya çok yoruluyorsun be. Bıraksaydın dışarıda söyleseydik.
E, yorulayım baba. Oğlum iş güç sahibi olmuş. Başkasına bırakacak değilim herhalde.
Ev ev değil, yemin ederim pastane. Emine bu ne?
Güne girdim. Ee, biz de toplanıyoruz.
Allah sen kimle güne girdin? Çin Halk Cumhuriyeti'yle mi? Kim yiyecek bunları ya?
Sana ne ulan? O senin işine karışıyor mu?
Ee, ben senin işine karışayım mıyım?
İyi tamam. Bu koku gitsin de ne yaparsanız yapın.
Koku kalıyor, sen gidiyorsun Akif.
Olmaz öyle şey, işim var benim.
Olur olur.
Ne yapacaksın? Karılarla oturup börek mi yiyeceksin? He?
E subhanallah. Ya biz batmayık diye uğraşıyoruz. Kadının gündeminde yok ya. İyi yiyin böreğinizi. Sen de ye. Ye.
Ee, yiyeceğiz tabii.
Aferin, aferin.
Oo, Peri Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Şey ben e, güzel kumaştan biraz arttı da Zeliş'e bir şeyler çıkar diye getirdim.
Öyle mi? Buyurun Peri Hanım, buyurun gelin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, kumaşı.
Evet.
Zeliş çok sevinecek buna.
Ay yok canım, bir parça işte. Öyle küçük bir şey.
Hep böyle zahmet ediyiz bizim için.
Ama ya siz, e, siz de her yardımımıza koşuyorsunuz. Geçen odun taşıdınız.
Ya, o görevimiz de güzel şeyler ediyiz böyle. Biz de mahcup oluyoruz işte.
Aa, eğer rahatsız olduysanız bir daha bir şey getirmeyeyim ben Şakir Bey.
Onu demeyeyim Peri Hanım.
E, ne diyorsunuz?
Yani ben de sizin için güzel şeyler yapmak isteyeyim, onu diyeyim.
Estağfurullah.
Kesmeyin de bir... Zor konuşayım zaten.
E, ne için zor konuşuyorsunuz?
Diyeceğimi diyemeyeyim.
Buyurun.
Güzel şeyler yapmak isteyeyim. Sizin için yapmak isteyeyim.
A, a, buyurun, anladım.
Akşama yemeğe gidelim beraber.
A, ne dediniz duymadım.
Akşama diyeyim. Beraber yemeğe gidelim.
E, Şakir Bey biraz daha sesli konuşsanız hiçbir şey duymuyorum.
Peri Hanım sesli dinleyin. Bu, bu kadar diyebileyim işte.
E, tamam, e, şey dediniz, a- akşam, e...
Heh. Heh. Beraber
Evet.
yemeğe
Evet.
beraber
Evet.
Gidelim.
Evet Şakir Bey.
Evet Peri Hanım diyeyim işte daha akşam diyeyim.
E, Şakir Bey daha başta duydum üçüne de evet dedim işte, evet.
Ha. Evet. Kabul evet.
Evet, kabul evet.
Ha öyle evet.
Evet.
Çay var. İçer misiniz?
Ona da evet.
Ha. Ha çay.
Aa, Şakir Bey, e, Zeliş yok mu?
Niye o da mı gelsin akşam?
E, gelsin de şey, e, evdeyse bir hazır buradayken ölçü falan alayım dedim.
Ha yok o kooperatiftedir o.
Ha, iyi tamam peki o zaman.
Ee. Ha çay. Heh.
Kıvanç.
Ha.
E hani burada da balonlar olacaktı?
Tamam gelecek onlar da.
Bak onların üstünde ışık falan da olacak ha.
Tamam geliyor onlar da.
Oğlum geliyor geliyor da hani e, diğer süslemeleri, ampulleri falan da yapmamışsınız.
Ya Ya abi ama yeter ama yani sen de ya.
Hiçbir şey hazır değil ki Kıvanç.
Ben bu kadar uğraşıyorum.
Pardon.
Pardon.
Ee, merhabalar, hoş geldiniz.
Şey, ne zaman açılıyorsunuz?
Hemen bu akşam açılıyoruz biz. Ee, sizi de bekleriz. Tabii bizim başta biraz eksiklerimiz olacak ama burayı böyle komple...
Nasıl da etti çocuğu. Beyimizin derdi çalışmak değil ki.
Ee, bir şey anlatıyordunuz.
Buyurun.
E, siz buyurun nasıl? Bir şey anlatıyordunuz. Çok da güzel anlatıyordunuz.
Ne anlatıyordum? Öyle. Bu akşam açılışımız var bizim. Ee, sizi de bekleriz. E, malum açılış böyle şeyleri koşturmacası falan var. Benim şimdi gitmem gerekiyor. Kıvanç dur, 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 dur.
Nerede kızlar?
Ya oğlum kızlar burada. Boş ver kızlar. Hala kızlar nerede diyor. Benim işim var, gitmem lazım. Buralar sana emanet, tamam mı?
Bir dakika ne demek işim var ya? Her şeyi ben mi yapacağım?
Lan ne yaptın ki bir de her şeyi ben mi yapacağım diyorsun? Hadi bak işim var benim. Gideceğim, buralar sende.
Dur Uğur da gitti zaten. Ben mi yapıyorum ya?
Tamam onun da işi varmış. Gelecek o da.
Abi bütün işi bana yıktınız ya.
Peri Hanım.
Evet.
Burası kırk beş.
Kolay gelsin babacığım.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Sen yok muydun? Ben seni burada sanıyordum.
Ha yok babacığım, oradaydım, birkaç işim vardı. Aldınız mı ölçüleri?
He he aldık. Aldık. Aldık.
Rabbim boynuzun ölçüsünü aldırmasın Şakir emmi.
Ha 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 durmuş.
Var ya mizahtan hiç anlamıyorsunuz ha.
Aman.
Ben şimdi yapacakların listesini hazırladım, Durmuş. Sen şimdi gidiyorsun yine arkadaşına yaptırıyorsun bu e, ilanı. Babacığım sen de tabelayı yaptırayım.
Tamam kızım.
Ben tabela yaptırdım ya geçen.
Onu asmanızı beklemeyin herhalde.
Yo bekleyeyim.
Ben zaten hep bekleyeyim.
Yazdın mı adresi? Ver bakayım tabelacıyı ver.
Hı, Aslı, hı. Sen Durmuş'a da e, adımızı doğru düzgün yaz ver de yani tabelası böyleyse ilan düşünemeyeyim.
Allah ayıp ediyorsunuz ha.
Kusura bakma.
Ee.
Ee, heh, Peri abla şey nerede? Hallettin mi onu?
Kumaşları ayırttım.
Kumaşları ha.
Şehirden alınması kaldı. Gerekiyor sadece.
Ha iyi tamam tamam tamam.
Peri Hanım, bir yardım etsenize bana. Şunları alın aşağıdakiler.
Ben ne edeyim?
Zaten ürünleri iki katına yarı yarıya satın ya. Soyguncu bakkal daha ne edeceksin?
Ne diyeyim lan sen? Zeliş, ben hangi işe koşayım?
Ee, sen ne işe koş? Tabure mabure onları hallet o zaman sen de.
He, tek başıma mı halledeyim?
Soner istersen git hışırla yap bahane.
Ama ben hangisi doğrudur yanlıştır bilemem ki. Acaba diyeyim biz o işi seniyle mi halletsek?
Soner, sen gel benimle.
He, öyle mi deyin Şakir emmi?
Ha, öyle diyeyim. Tabelacıya kadar gideceğim. Gitmişken sana da yeni bir tabela yaptırırız. Kazıkçı bakkal diye.
Ya ayıp edin emme Şakir emmi ya.
Şaka yapıyorlar. Sevdiklerinden hemen alınma.
He, çok seviyorum, çok.
Ee, hadi şakanın vakti bitti. Biz de Aslı'yla kavanoz işini halledeceğiz. Hı. Bugünlük işlerimiz bu kadar. Herkes işinin başına. Haydi çok işimiz var haydi.
Peri Hanım dükkanı kilitleyin siz.
Tamam.
Soner gel benimle.
He.
Sen de bak iş yanına.
Kız Durmuş sen de bak yazdırmayı unutma. Doğru düzgün yazdır.
Ben zaten herkes beni sevsin istemeyeyim ki. Beni bir kişi sevsin isteyeyim, bu da zaten belli.
Ne diyorsun sen? Duymayayım.
Yo, vallahi bir şey demeyeyim.
Zor geldiyse yardım etmek zorunda değilsin.
Yo, hatta kolay geliyor. Ben hemen gideyim de halledeyim Zeliş.
İyi kolay gelsin Soner.
Soner!
Geleyim ha.
Kız. Heh. Sen iyi misin? İyiyim Aslı, sen nasılsın? Ha bir gergin geldin de bana. Aslıcığım iki gün sonra açılışımız var ya, ondan olabilir mi acaba? Hah Peri abla.
Kızlar.
Ne yaptın, hallettin mi?
Hallettim hallettim. Başka ne var?
Başka ne vardır bakayım listeye ne kalmış? Dur gene bakalım yolda. Hmm, bakayım ne kalmış? Dur şey hallettik, cezve. Cezve alacağız, makas alacağız. Bakayım başka. Hmm.
Ah. Hayrola gene ya. Hoş. Ah. Leyla. Leyla.
Şakir amca!
Amca iyi misiniz?
Şakir amca! Şakir amca iyi misin? Ambulans çağır, ambulans! Çağırdın mı?
Geliyor, geliyor. Amca iyi misiniz?
Ki, kimi gördün Şakir amca? Leyla! Ambulans çağır, ambulans!
Çağırdık, geliyor.
Tamam. Ta, tamam. Tamam, tamam yok bir şey, tamam. Tamam nefes almaya çalış, tamam.